Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size şöyle göstersene, böyle tarihi eser <laughs> değişik bir güveç yapacağım size kısmet olursa, fırında güveç. Bugün sevdiğim arkadaşlarımız diyeyim, sevgili rahmetli eşim Müjdat'ın da sevdiği okuldan, Devlet Demiryolları yurdundan arkadaşları Nursel ve Şahin Yeşildere. 50 yıllık arkadaşımız, az olsun, öz olsun, bizim olsun hesabı. Her zaman yanımızdalar. Onları çok seviyoruz. Onları her seferinde böyle değişik bir şey ikram ettiğim zaman ben mutlu oluyorum. O da mutlu oluyor. Çünkü Nursel de benden daha güzel şeyler yapıyor. Ellerine sağlık. Şimdi ben elim ağır olduğu için yani yavaş açıyorum. Bunları önceden hazırladım. Şimdi bir tane en son, şu anda benim hazırladığım 4 kişilik. En sonunda size de örnek olarak hamuru şöyle çıkarayım. Ondan sonra göstereyim. Şu, öncelikle içi. Şu içi biraz sulandı tabii şu anda bekletince. Tabii sulu kısmından koymayacağız. Genelde buna kuzu eti falan koyuyorlar ya da dana kuşbaşı. Ben birden karar verdiğim için evde şu anda yoktu. Hakan da dışarıdaydı. Ona da al gel demek için vaktim olmadı. Kafayı da taktım buna. Ben bunun içine, görünüyor değil mi oradan?
Görünüyor.
Ha, bunun içine bir tane büyükçe soğan doğradım. Bu 4 kişilik. Ondan sonra 4-5 tane sarımsak, 3 tane patates, işte yarım şey 4 müydü? 3 tane bu şey vardı. Onu doğradım bu şeyi. Tavuk etini. Siz kendi göre de etiniz ne kadarsa 250 gram kadar falan koyabilirsiniz. 300 gram. Bir tane de domates. Ve içine kimyon, karabiber, acısız kırmızı toz biber, tuz ve kekik koydum. Tamam mı? Baharat olarak.
Tamam.
Karabiber ve kimyon. Şimdi üçünü hazırladık. Şimdi o 3 taneyi hazırladım. Şimdi hamurunu açıyorum. Hamuru da 4 kişilik şeye 4 bardak un, 60 gram, yani aslında 2 kişilik için göstermişlerdi. 30 gram tereyağı koymuş. Ben 60 gram koydum. Ondan sonra biraz tuz atıyorsunuz. Bir bardak kadar suyla yoğuracaksınız. Tamam.
Tamam.
Hamuru da bu arkadaşlar. Sonra o hamuru 4'e bölün. Her birinden ufak ufak parçalar koparın. Ondan sonra üstünü şöyle kemerini yapmak için şöyle bir şey hazırlıyorsunuz en sonunda. Böyle böyle açıyorsunuz. Bir tane de kafasına düğme şeyi, tencerenin tutacağı. O da burada hazırlamıştım zaten. Şimdi bunu açalım hep beraber. İnşallah mahcup olmam. Güzelce bir güvecim olur. <clears throat> Hem tenceresini hem içini hem dışını yiyebilirsiniz. Çünkü çok güzel bir çörek börek olacak.
Sizlere de bu bir kapak olsun, örnek olsun. <laughs> Kapağınız yoksa kapak alın böyle. Yani böyle değişik bir şey yapınca istedim ki sizle de paylaşın. Halbuki bugün şu anda çok işim var ama ondan sonra dedim arkadaşlarım, sevdiklerim de bu güzel fikirden mahrum kalmasın. Çünkü ben bunu bir tane Rus kanalında gördüm. Oradan esinlendim, yapıyorum. <clears throat> Her seferine denk gelmeyebilir. Belki sizler de gördünüz, belki de görmediniz daha. İlk benden görün, öğrenin. Sevgili ablanızdan böyle böyle açın.
Evet.
Tamam mı şekerim? Açılıyor mu güzel? Açılıyor mu orada?
Açılıyor, evet evet.
Ha? Böyle sevginizi koyun. Biz alayım şuradan, kalbimden alıyorum. Bir tutam sevgi, bir tutam öpücük. <laughs> İşte bugün böyle yine dağıtma günüm. Tamam mı?
Tamam anne.
Biraz evvel çok kötüydüm. Bulaşık makinem bozulur gibi oldu. Allah'tan her işime yetişen Allah ilk göz nurum. Yavrum Hakan'cığım, kameraman.
Evet.
Neydi, ne kameramandı sen?
<laughs>
<laughs> Aa, unuttum ya.
Tam teçhizatlı.
Ha, tam teçhizatlı kameraman ve tamirci.
Hı.
Hakan Erk.
Vallahi işte inşallah bozulmamıştır.
Baktık oldu olmadı. Bir yumruk attı anasını sattığımız makinası diye şöyle. Makine kendine geldi. Çalıştı. Arada vardır böyle yani. Hani derler ya, şeyle uslanmayan hakkı kötektir hesabı.
Hak. Hı.
Yani bazen öyle eskilerin o terlik, kötek şeyinde terbiye oluyor ya. Makine bile terbiye oldu be. Heh. Ondan sonra
O kırmızı bitti işareti olmadan açma oldu mu makineyi?
ben kapadım bile.
Eyvah.
Öyle miydi?
Bitti işte o öyle bitti kelimesi yazmadan öyle yapıyorsun.
Ha.
Sonra hemen bozuluyor. Sonra bir daha bir daha tamirci çağırmak zorunda kalıyoruz.
Ay affedersin. Ben de hani artık sesi de kesildi. Epey de oldu, saat geçti. Dedim herhalde şey.
Kırmızı yanacak ondan sonra.
Tamam, affedersiniz beyefendi.
İnşallah gene anakartı yanmamıştır.
Ay ya şimdi şunu yaparken bütün moralimi bozma ya. Haklısın ya. Şimdi şu pahalılıkta ne anasını ne babasını hiç şöyle biraz daha şöyle şey yapayım. Ay ondan sonra canım sıkıldı şimdi. Bak oluyor mu?
Oluyor. Güzel açtın bak.
Vallahi bu sefer her zaman şey yapamıyorum. Bazen armut gibi oluyor. Bugünkü vallahi güzel oldu. Vallahi böyle tepsi gibi oldu. Elma gibi oldu. Kısmetinize. Bunu kime versem ki? Nursel'e mi versem, Şahin'e mi versem? Artık kimin kısmetiyse. Ayrım yapamayacağım.
Nasıl denk gelirse.
Kime denk gelirse artık.
Evet, ikisini de seviyorum çünkü biraz daha açayım. Heh. Şuradan şöyle.
Ben bir tahminde bulunmak istiyorum. Onu hamurun içine koyacaksın değil mi onu?
Aa, ay ne kadar zeki çocuğu. Onun adı Zeki, benimki de Zekiye.
<laughs>
<laughs>
Nasıl bildim ama?
Vallahi bir daha sormadan bir kere de bitti. Tahmin et demeden bildi yani. Böyle. Yani bunu güveç olarak tencerede yapıyorduk evvelden biz, böyle bakır tencereye korlar biliyor musun Hakan? Fırında evvelden çok yapardık da işte. Neyse bu aralar bir değişik bir şeyler yapıyoruz modern diyerekten eski klasikleri unutur gibi olduk. Şimdi de ondan sonra şunu böyle yapacağız, böyle bir kabın içine.
Kasenin içine, değil mi?
Ondan sonra böyle koyunuz. Şimdi buradan da şöyle üstten alayım. Sulu almayayım çünkü suyu akıyor. Temin bir tanesini boş bulup timinden aldım. Bunu sonra ben yemek gibi yaparım kendim. <laughs> Ziyan etmem. Olmazsa oturur kendim yerim yani. Böyle. Şu üstten üstten alayım da. Tamam. Patatesleri de koyayım.
Sonra fırına koyacaksın sanırım.
Evet, 180 derece fırında arkadaşlar 1 saat pişecek bu, tamam mı?
Hı. Tamam.
Heh. Ondan sonra da çıkarın sıcak sıcak ikram edin. Şimdi bunun üzerine çok az bir tereyağı keseceğiz. Onu koyacağız. Şu en son kaldığının bayağı malzemesi bol olacak. Artık kimin kısmeti ise şöyle. Ben tam ayarlayamadım. Suyu da aktı. Heh. Tamam.
Tamam.
Daha fazla koymayalım değil mi? Patlar çatlar şimdi.
Tabii tabii çok şişirme.
Tamam hadi. Şey yapacağım derken.
Şeylik olmasın.
Tamam, şeylik olmasın. Şuradan azıcık tereyağından da şöyle bir tane alalım. Derken. Ben de öyle. Şimdi şunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ah, bunu da buradan alalım. Tamam, şöyle kapatalım. Şuralarda güzel sık kapatalım ki akmasın. Görünüyor değil mi Hakan?
Görünüyor tabii, çekiyoruz.
Kameraman.
Çekiyoruz işte.
Şuralarını da toparlayalım şöyle. Şimdi şunu şöyle aldık mı? Niye böyle oldu? Bak buradan aktı tüh.
Tamam neyse o kadar şeylik olmaz. El bombası gibi ne o ya?
Büyük oldu bu. İyi işte, boş ver. Şunu şuradan yapıştıralım. Tam üzerine şeyi gibi denk getireyim. Şu Şunu da şöyle.
Bu da artisti ha?
Asıl artistlik şeyi bu zaten, tamam mı? Bunun hazır yufkadan olur mu? Bilmiyorum. Biraz zor olur gibi.
Olmaz olmaz. Tutmaz.
Tutmaz değil mi? Şeyden yapabilirler. Şunu da şöyle küçük yapalım. Şimdi bunun üzerine yumurta süreceğiz tabii. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam arkadaşlar.
Heh. Yumurtayı da artık siz kendiniz biliyorsunuz nasıl sürüldüğünü. Onun için sizin vaktinizi almayayım. Çünkü benim işim var. Daha başka yemek falan böyle hazırlığı yapacağım. Görüşmek üzere. Bunu, şu özelliği paylaşmak istedim sizlerle. Sizler de belki sevdiğiniz böyle bir arkadaşınıza muhakkak değişik günlerde falan, biraz günleri olmaz. Ağır gelir çünkü. Masraflı bir şey olur yani. Kaç kişi yapacağım bunu? Oho, aç aç bitmez. Ama bir yemekte falan bir özel olarak yapabilirsiniz, değil mi?
Tabii tabii.
Yapsınlar mı Hakan?
Yapsınlar bence.
Hakan izin verdi, bak yapabilirsiniz. Hadi hepinize afiyet olsun.
Sağ olun hadi.
Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bunun adı ne olacak? Neydi bunun adı? Şey, güveç.
Hamur içinde güveç.
Hamur güveç. Fırında güveç. Hamurlu fırında güveç.
İnşallah.
İnşallah adını bulur, şey yaparız.
Tamam.
Görüşmek üzere efendim. Ben bunu şimdi fırına koyacağım. Şimdi yumurta kıracağım üzerinde tabii, süreceğim. Ondan sonra fırına vereceğim.
Evet.
180 derecede 1 saat. Tamam hadi.
Tamam.
Görüşürüz.
Bugünün tarihini de söyle.
Ay Hakan, bana her seferinde söyleme. Takvim miyim ben? Aklıma 16 Ekim.
16 Ekim 2022.
2, 22. Ama aynı zamanda yayınlayamıyoruz ki zaten.
Olsun, biz tarih atalım da ondan sonra.
Tamam. Tarihi bir gün. Hadi.
Tarihi bir gün olsun.
Hadi öptüm. Hadi kapat.
Hadi el salla bir güle güle de hadi.
Güle güle, güle güle size.
Hadi. <laughs>
Afiyet olsun bize. Dize, hepiniz gelin dize falan işte böyle bir şey. Neyse. Hadi kapat hadi.